Hepinize merhaba arkadaşlar. Dijipin sponsorluğunda 10 arkadaşımıza 1250 VP hediye ediyoruz. Yapmanız gerekenler Dijipin Instagram hesabını takip etmek, Dijipin'e üye olmak, Valorant Extra Instagram hesabını takip etmek ve Valorant Extra YouTube kanalına abone olmak. Unutmayın, Dijipin'e üye olmak zorunludur. Çekiliş 16 Haziran'da yayınlanacak YouTube videomuzda açıklanacaktır. Kazanan arkadaşlara kodlarını mail üzerinden ileteceğiz. Unutmadan Dijipin'de şu anda %15 net indirim var. Açıklamadaki linkten göz atabilirsiniz. Herkese bol şans.
Launching smoke.
Destroy wall with me.
Down you go.
One more A, one more A. Özür dilerim.
He's on top of the wall.
I am staying yellow. I'm not peeking.
Çekilin yolumdan.
It's B or more. Three more, three more.
On side.
Dashed.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kaçış yok.
Bang, bang, city, city, city. Ya oğlum.
On side.
Görüş bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Klip al burayı. Çok seri bir şekilde.
Ne yaptın oğlum? Vurdu kafama ya.
Ne pushlamış?
Solda mı?
Solda herhalde.
Sage B'ye yakın oyna.
J'avais ult, j'avais ult.
I will go play. Oh no no no.
Probably long.
Garden or hookah?
Elbow, long or hookah.
Left, left. Nice.
Let's go.
Can you hear me?
Aa duydular ya. Ananı bacını.
Nice.
One more long.
Last B, last is
You can rush, you can rush over, you can rush over.
Lan harbiden.
Sage on Viper.
Berke kardeşimsin, yapma.
Spike'ı yerleştirdim.
Maybe can.
Duvar kuruldu.
Behind, don't I am behind.
Nice, Astra.
Thanks, mate.
I smoked focus for you.
TP, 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 2 TP, 3 TP, 3 TP, 3 TP.
Cypher, I have weapon if you don't have.
Oh, I told
you. Yo, yo, yo.
You want operator?
Drone gönderiliyor.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Öl. Üçü tamam. Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
One.
Burası.
Geliyorlar.
Av başladı.
Adam çıkmış çıkmış çıkmış.
Beni kapattı. Drone atacağım.
Spike yerleştirildi.
Yedi o.
Tekledim birini. Backside, backside. Son side içi.
Dinkte dinkte oha. Adama headshot attım lan.
Al canım.
Görüş sağlıyorum.
Nice.
Brimstone 80, sol 80.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Helal.
Mid careful.
What?
Mid smoke.
Are you sure?
Yep.
Ya ya.
Ne diyorsun sen ya?
Yalansın.
I'm going in now, okay?
Bu iş bende.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Here.
Geri geldim. Beni özledin mi?
Salah has operator. It's minus 140, maybe he'll.
Bir düşman kaldı.
Çekilin yolumdan.
I need heal.
İndi.
Aa!
Görüş kısıtlanıyor. Burası.
Sağda.
Bir düşman kaldı.
Al işte seni küçük.
Şimdi şeyini vereceğiz. Şuraya Q atıp oku kırsana. Bak beni dinle, ondan sonra kaç. Şuraya sızacağım, vuracağım herkese. Eyvallah hocam.
Zaya dikkat edin ya böyle.
Rasmiyim. Ya.
Watch out middle. Under floor 5 5.
One enemy remaining.
Ben kuruyorum.
Spike yerinde.
Atladı biri.
Bir düşman kaldı.
Yakıştı. Gerçek. Dümdüz edelim.
Last player standing.
Mükemmel. Söylediğim yerden
One enemy remaining.
Now four.
Think he was also mid.
I have
One enemy remaining.
Revealing area.
Bekle abi. Arkaya buraya yürüyeceksin Alp abi. Buraya yürüyeceğim bak.
Nereye?
Wall çekeceğim. Bekle.
Tamam.
Neco havaya havai fişek yolları bize.
Lan ne yapıyorsun salak?
Dostlarımı yok edemezsin.
Aha burada kaldırdı.
Yapma planım vardı ama. Deniz'in kaldın sen de.
Deniz oynuyorsun.
Deniz AFK mı?
Biliyorum biliyorum, bir susun.
Evet, taktik yapıyor. Çözünü çözünü çözünü.
Abo. Oh. Ya hayır. Hayır. Hayır.
Mid açıl bence, ben ok atacağım. Ay insta ulti atacağım. Kaçanları vur.
Abi birden ayrılmayıp yedekte oynasaydın. Ayrılmadım ki zaten kardeşim benim. Ver lan belki.
Ona da vurdum.
Two mid, two mid.
One half HP. Half HP sage. Bak gösterdim.
Okunu kıramadı tabii ki. Evet. Şimdi yukarıdan gelecek bir oyuncu paşamı yakalayan Kraka ikinci kill toplamış. 4 oldu. Birebir de bıraktı takım arkadaşına Curls. 44 canı var sadece. Kraka'dan harika bir oyun. Yalnız line'dan yürümeye devam ediyor ve smoke'tan çıkmak zorunda. Curls orayı izlemeye devam edecek. Bir yandan arkasından da endişeleniyor ama koşmaya başladı ve headshot. Oyun bitti. Nişantaşı Üniversitesi 1-0 önde.
3. Bir düşman kaldı.
Sen de beni geçeceksin.